Kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Bence böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. S**tik. Bulamıyorsan boş ver ya. Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştı mı? Ha doğum günündeydi. Aa o zaman saçlarım böyleydi daha var. Aa bu boomerang'ı hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü? <laughs> Yok görmedim. Biraz daha aşağı... Biraz daha Aa. lazım. Ha daha var tamam. Ee nerede bu en aşağı geldik? Bu neymiş? şey sorabilir miyim? Benim burada uzun saçlı halimin bir, bir fotoğrafı olacak. Onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını? 3000 tane fotoğraf video var burada. Kodum bul. Böyle yazın çekilmiştim. Üstümde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hani gelmişken beni silsene ya. He? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni. Şu mu ayyoko değilmiş dur. Şuralar. bir ben saniye. arama artık gördüm.